Merhabalar, sizlere Amerika'dan, Minneapolis şehrinden e, sesleniyorum. E, en yakın zamanda Chicago'ya gidip oradan İstanbul'a geçmek için sabırsızlanıyoruz. E, Türk Hava Yolları'nı, Chicago Konsolosluğu'nu günde defalarca arıyoruz, ulaşmaya çalışıyoruz. E, bir uçak ayarlanması için elimizden geleni yapıyoruz. Büyük bir grubuz. Sizden ricam lütfen ama lütfen bizlere yardımcı olun. Ülkemize ulaşmamız konusunda bize yardımcı olun. Şu an Minneapolis'te çok ciddi ırkçılık olayları var. Virüs olayları dışında, virüsteki e, evde kalma, karantina olayları dışında şu an ırkçılık konuları söz konusu. E, dışarı adım atamıyoruz. Evlerimize hapsolduk. En kısa zamanda bize yardımcı olun. Sevdiklerimize kavuşalım. Bizi bekleyenler var. Büyüklerimiz var, yaşlılarımız var. Bizim tek umudumuz şu an ülkemizin bize yardımcı olması. En yakın zamanda güzel haberler almayı bekliyoruz sizden. Ee, benim ismim Gözde Karagöz. Ee, Amerika'da yaşıyorum. Ve ülkemi çok seviyorum. Bir gün hep dönme hayalim var. Umarım e, bize yardımcı olursunuz. Çok teşekkür ederim.
Merhabalar. Ee, biz Amerika'da yaşayan ve Amerika'dan Türkiye'ye dönemeyen bir takım işler, öğrenci, turist ve benzeri gibi olan kişiler olan Türk vatandaşlarıyız. Ee, bizim şu andaki isteğimiz Türkiye'den bir an evvel buraya bir uçak gönderip mazuratı olan kişiler, ihtiyacı olan kişiler, vizesi biten kişiler ve benzeri gibi olan kişilerin bir an evvel Türkiye'ye tahliye olmasını istememiz. Herkes bilet aldı Türk Hava Yolları'ndan. Haziran ayında uçuş yapılacağı söylendi. Fakat e, uçuş e, fakat uçuş e, yapılacağı şu anda kesin olmadığı bize bilgi ettiler. Uçak biletlerimizi iptale aldığını söylediler. Fakat çok zor durumda olan kişiler var. Mutlaka Türkiye'ye gitmesi gereken kişiler. Buraya gelip doğum yapmış ama e, yani dönemeyen ve hasta olan, annesi hasta olan kişiler var. Mutlaka bunların hepsi Türkiye'ye dönmek istiyorlar. E, bunların sesini duymanızı istiyoruz. Bir an evvel buraya bir Türk Hava Yolları uçağının devletimizin göndermesini istiyoruz. E, çeşitli uçaklarla Avrupa'ya gidip Avrupa'dan da tekrar buraya e, Türkiye'ye dönmek çok çok zor bir meşakkat gibi geliyor. Herkes bunları araştırmaktalar. Fakat bu çok zor bir süreç olacağını düşünüyoruz. O yüzden biletlerimiz de var. Lütfen devletimiz ve Türk Hava Yolları bunu öne alarak bir şekilde buraya bir uçak gönderip buradaki vatandaşlarını mahsur durumda bırakmasınlar.
Merhaba canlarım, ben Yasemin ablanız. Ee, Miami'de mahsur kaldım. Dediğim gibi önce gençler dedim. Ama ben de kanser ameliyatı oldum. Gözümden de acil ameliyat olmam lazım. Burada kaldım. Ee, bir şekilde bize de bir tahliye uçağı göndersinler. Eylül'e kadar e, Miami'ye uçuş yok diye gözüküyor. Ee, lütfen bir çıkar yol bizim için de bulsunlar. Herkese çok selam. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Gördüğünüz gibi yatıyorum. Yarın M R çekimine gideceğim. Çok ağrım var. Uyuyamıyorum. yirmi sekiz Temmuz'da olan biletimi açığa aldırıp ilk uçakla Türkiye'ye dönmek istiyorum. Lütfen bana yardımcı olun. Adım Aysel Taş. Her şey için çok teşekkür ederim yavrum. İyi günler, iyi akşamlar.